Ağlıyorum anne, kapısında bekledim ben her gece, içiyorum evet, düğün gününde Azrail kapıda nöbetimi tutuyor. Anne yardım et, oğlun ölüyor. Beyaz gelinlik çok da yakışmış, ona olan aşkımı bir adama satmış. Sevdiğim kız ellere kadın olmuş, o adamdan bir de çocuğu olmuş. Boynuna asmış büyük kurdele, ellerine kına yakmışlar anne. Unut artık beni, unut lan kadın, bu canımı sen değil Azrail alsın. Sokakta yürürken sana rastladım, eğdim kafamı sonra sarıldım. Neden bu aşkım gelin oluyorsun? Benim değil lan onun oluyorsun. Hiç mi acımıyorsun benim halime? Ne olur bana sevdim de bir kere. Seni deli gibi sevdiğimi biliyorsun. Neden bu aşkım onun oluyorsun? Vur hadi durma şimdi öldür. Beni yaktın ve de gel ateşi söndür. Sevmeyi böyle mi öğretti anam? Biz sevmeyi öğrendik babadan. Her gece uyku nedir bilmezdik. Yine çöktü odama lan sessizlik. Hakkımı helal etmiyorum ben lan. Bir de o adamla mutlu mu olacaksın?